Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Milli şairimiz, Bayramiç doğumlu hemşerimiz Mehmet Akif Ersoy sadece şiirleriyle değil, kişiliğiyle, fikirleriyle ve mücadelesiyle kadim tarihimizde büyük bir iz bırakmıştır. Mısralarında bizler inancın, maneviyatın, bağımsızlık aşkının, cesaretin ve mücadelenin damıtılmış halini görüyoruz. Üstadı anlamak ve gelecek nesillere onun fikirlerini, mücadelesini nakşetmenin hepimizin boynumuzun borcu olduğunu ifade etmek isterim. Mehmet Akif Ersoy'u anma haftasında Üstadımız Akif'i rahmetle, minnetle ve duayla yad ediyoruz.
Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak ebediyet budur ama, sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir?